Arkadaşlar, bugün sizler için P U B G Mobile Lite videoları çekeceğiz. Like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Pardon. Şöyle yapalım. Hem ana ekranı göstereyim arkadaşlar. Hem de gördüğünüz gibi ana ekranım bu. Ve P U B G Mobile'a girelim. Girdik. Ha, kapıyı da kilitleyelim de su gelmesin. Hadi videoya geçelim. Geçtik. Oh, ne güzel. Arkadaşlar, bir iki dakika videoyu durdurdum. Ee, niye durdurdun derseniz, hem kapıyı kilitlemek için hem de arkadaşım bir şey dedi, ona baktım. Ya abi, Siren Kafa diye birisi olmuş. Var. M S C P sıfır doksan altı diye bir şey varmış. Ay aklım. Arkadaşlar, böyle bir karakter var mı? Hadi maça girelim. Ve maçımız devam edecek koysun. Ya bir şurada bir nerede duracak bu? İyi, bidi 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 bidi. Hadi ana ekran. Bıda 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 bıda. Yani ne diyorum? Bıdı bıdı ne ya? Bıdı bıda bıda bıda. Ya bu maça girinceye kadar öleceğim ya. Hadi biz maça girinceye kadar. Aman. Aman aman. Kardeşim. Ya. Özür dilerim arkadaşlar. Ee, kardeş.
Keyifler sandalye değilmiş kardeşim.
Şey
Tamam. Tamam. Annem, annem işte mi? Ne zaman gelecek?
Hadi biz videoya devam edelim. Hadi biz videoya devam edelim ya. Ayakta.
Oh, video çektirdim. Ya arkadaşlar, YouTuber olmak için o kadar. Bence YouTuber olmayın. YouTuber olmak güzel bir şeydir de olabilir. Ama bazen çok kötü bir şey olabiliyor. Niye biliyor musun?
Buraya ben oturmuyorum.
Benim YouTuber'ların üzerine sıçırttırma. Git şuraya şarja tak onu. Yürü. Telefondan da çık.
Aman. Bir de o. Yanlış. Eren! Eren! Adım ne biliyor musun? Eren. Eren. Adım Eren. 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 Adım ne biliyor musun? V D E S O S. Yani nasıl? V D S O S mi? Öyle bir şey.
Adam yerine koydu. Saçma sapan işlerim var. Kapat sen telefonumu şarja. Bir dakika, o telefon senin yanında falan kalmayacak.
Şimdi çekelim de. Biz YouTuber'lığa devam. Ya. Bazen böyle oluyor. Bazen annen, annem kızıyor. Bazen bir şey oluyor. Bazen videoyu devam ettiremiyoruz. Arkadaşlar ya. Bunlar çok sinir oluyorum ben bazen. Bıdı bıdı bala, bıdı bıdı bala. Hadi sağ. Sonra salat. Neyse, <laughs> çok garip yapıyorum ya. Ya aman. Aha, böyle karda. Arkadaşlar ya bazen var ya, video çekmek de istemiyorum ama bir günde üç video attım. Bunu da sayarsak üç olacak artık. Sabah iki tane. Ee, arkadaşlar kusuruma bakmayın. Ee, sabah video yaptığımda yanlış dedim. Aslında şöyle. Aslında e, P U B G Mobile Lite keyfi olacaktı. O P U B G, P U B G Mobile Lite oldu. Lütfen kusuruma bakmayın arkadaşlar. Çok özür dilerim. Biz videoya yine dönelim.
Ya. Ya otuz altı seviyem, bir silahlar bulamıyorum. Bence otuz altı seviye olduğum için oyun vermiyor bana. Ya oyun yapımcısı kim acaba? Çok merak ettim. Yüklerken şeyine bakmam gerekti. Arkadaşım ee, bildiğiniz gibi arkadaşım olan Ali ile bir video beraber çekeceğiz. Sebahattin'le bir video çekeceğiz. Lütfen o videoyu izleyin. Gelince yorumları yazarım. Da siz yine de bakın yine de. Ay bu silahları da şey yok ki mermileri. Şarjör şarjör değişti. Oraya bak. Aa, video çek çek. Nereye kadar çekecektim bilemiyorum ki. Videos. Daramidos. Ya bak nerede? Ee, ondan sonra Eren'le bir video çekeceğiz. O videolar geldiğinde e, ki hangisiyle geldiğinde atarım size. Yorumlara yazacağım. Ne çekelim arkadaşlar? Ha, am amcamgilde de light P U B G çekelim arkadaşlar. P U B G isteyenlere e, şey olursa, abim gelirse ise G T A çekerim. Amcama söyleyeyim e, şey yapsın. Kendi oynasın, ben videosunu çekiverem. Ben güzel oynayamıyorum bilgisayardan olduğu için. Telefondan ben oynayayım, o bilgisayardan oynasın. Olur mu arkadaşlar? Amcamla videom gelir ise e, video ya belki çekmem bilmiyorum ama çekmek istiyorum. Herkese bir video çekerim herhalde. Ee, sabah attığım videolar kötü oldu arkadaşlar.
Bunu da full edelim. Abi dörtleşti gittim ya. Keşke yirmi bir kişi. Oo, güzel arkadaşlar, bu maçımız güzel oldu. Sadece ben öldüm ya. Ama ben çok hızlı maç yaptım. dört kill aldım aynı anda. Ama çok zorladım. Lan abi ben orada öleceğim sandım ya. Herkes niye ölüyor arkadaş? Böyle yapmayın ya. Sinir oldum. Arkadaşlar yeni oyun yaptım. Ee, adı da biri sen, diğeri ise ülke bulmaca. Ee, mesela orta haftasınız varsa yapılabilir. Arkasında ülkeler vardı, onları arayabilirsiniz. Sel ise e, bir şişenin içine su balonunu geçirip geçirebiliyorsunuz da. Onun onun için sadece balonu yavaş doldurup atmaya çalışıyorsunuz birbirinize. Bence güzel oyun. Siz de fikrinizi yorumlara yazınız. Hadi bir video izlemeye bir şey gelmedi. Geldi. Hadi dayım varsa onu çağıralım. Birisi var, iki. Pardon yanlış. Hadi. Mustafa mı? Oha Mustafa. Mustafa girmiş. Ya Mustafa gelince onu istek atacağım arkadaşlar. Beraber oynayalım. Tamam. Ee, biz videoya devam edelim. dört dakika olmuş. Bu maç. Ya ben böyle.
Ya iki kere çevirdim ya. Hadi bakalım kim atmış? Dayı mı? Ali çağırsak olur mu acaba? Of, biz bıdı bıdı yapalım derken iş bitti ya. Bakalım şu yüklendi mi? Yüklenmedi mi lan sen? Sen yüklene koy bu arada. Eğlence moduna gireceğim arkadaşlar. Çok sıkıldım ya. Klasik klasik dinlemeyeceğim ben. Videomuz kaç dakika oldu? Ee, bu maçtan sonra videoyu e, sona erdirelim arkadaşlar. Video az sonra bitecek. yedi sekiz dakika sonra. Allah'ım hadi bir kar doksan sekizli modu gelsin. Hadi kar gel. Kar gel. Aa, kar geldi lan. Allah Kur'an çarpsın kar. Hadi. Karla ben iyiyimdir. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Karla ben işim yok ya. Niye karıştırıyorum ki? Ananı ananı ananı. Niye karıştırıyorum? Ben diğerlerini çok kötü oynuyorum. Mesela bir şey gelsin direkt söylüyorum ya. Çok kolayım. YouTuber'ı öldürmek kolay değildir. Evet.
Kapatsana bir telefonu.
Tamam, maç sona erdi mi? Ermedi.
Bunlar da çok zorluyor ama. Ya adam götürdü bile. Hmm. Abi nasıl öldü? Abi ben, ben karda değilim ya. Nasıl oldu hadi. Videomuz kaç dakika oldu şu anda? on altı. Birkaç dakika sonra biter ya. Bir üç dakika dört dakika sonra maçımız biter ya. Ha, on iki dakika var herhalde. on dakikada. Maç yirmi kim? Herkes bir kere iki kere öldürürse. Takım arkadaşını da öldürebilir. Ona göre arkadaşlar. Light bence güzel. Herkes şey diyor da. Buna da inanmıyorum ki. Bence Light kötü. Bence Brawl kötü. Hangisi daha kötü arkadaşlar? Bence P U B G güzel. Light de güzel. Ananı, ananı. Bir adımı uçurdum. Ben bir YouTuber'ım. Videos ailesini büyütmek için buradayım. Burada birisi mi vardı? Ananı tek attı lan bana. Ya tamam da.
Önce bir istersen bir arayalım. Önce Gülçin'e bir haber edelim.
Benim video daha biteli bitmesine biraz kaldı zaten. yirmi dakikaya falan yirmi dakikada bitiyor zaten maçımız herhalde. Videom pardon ya. Tek atarsan bu maç benim. Ya mermi. Anam. Anam. Ya niye ölüyorum ben ya? Çok sinir bozucu.
Ver bakalım be. Mehmet dur. Hemen şunları götür.
Arkadaşlar bu videonun da buraya kadar bunun sonuna geldik. Bitti.
Ne oldu?